Merhaba değerli Derin Muhabbet izleyicileri, videoma hoş geldiniz. Müge Anlı ile Tatlı Sert programındaki tüm gelişmelerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Ayrıca konu hakkındaki düşüncelerinizi mutlaka yorum kısmına bırakmanızı öneriyorum. Böylelikle Müge Anlı izleyicilerinin ne düşündüğünü hep birlikte öğrenmiş olacağız. Hadi gelin videomuza başlayalım. Müge Anlı programında Dursun Zehir olayı Türkiye'nin gündemine oturdu. Cinayeti soğukkanlılıkla anlatan Şanal, Bekar'ın olaydan 2 gün önce parkta bulunan çalılıkların içerisine çöp poşeti koyduğunu, kendisinin de o çöp poşetlerine koyduğu cesedi denize attığını iddia etti. Dursun Zehir'in cebinden aldığı paranın yarısını ve telefonunu Kerim Bekar'a verdiğini sözlerine ekleyen Şanal, olay sonrası eve giderek banyo ettim ve tekrardan Dursun Zehir'in ceketini almak için deniz fenerine gittim. Ceketi aldıktan sonra Kerim ile buluşarak Kerim'e 2500 lira para ile cep telefonunu ve ceketi verdim. Kerim bana ne yaptın, arkanda kanıt filan bıraktın mı diye sorunca ben de olan biten her şeyi anlattım ve oradan ayrıldık dedi. Öldürdüğü Dursun Zehir'in cesedinin bıraktığı yerde olmamasının sebebinin Kerim'in dedesini farklı bir yere gömmek istemesinden kaynaklı olabileceğini de ifade eden Şanal, Kerim'in azmettirmesiyle Dursun Zehir'deki parayı almak için Dursun Zehir'i öldürdüm. Her ne kadar Dursun Zehir'i parçalayıp denize attığımı söylesem de Kerim Bekar bana dedem nerede? Dedemi Taşlıdere mevkinde bulunan çay fabrikasının civarındaki meşeliğin oraya gömeceğim dedi. Üzerime atılı suçlamayı bu şekilde kabul ederim. Olay nedeniyle pişmanım. Dursun Zehir'in telefonunun Ankara'dan sinyal vermesiyle ilgili bir bilgim yok. Ben telefonu Kerim'e vermiştim. Ben annem vefat ettikten sonra psikolojik sorunlar nedeniyle Ataköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'nde tedavi gördüm. Şu anda ağır bir psikolojik ilaç kullanıyorum. Dün gece emniyette halüsinasyonlar gördüm şeklinde konuştu. Değerli izleyicilerimiz, sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yorum kısmına bekliyorum. Son dakika gelişmelerinden anında haberdar olmak için videoyu beğenip kanalıma abone olup kanalımın bildirimlerini açmayı unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.